Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalp Yarası dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Azade Ayşe evlerde çektirdiklerini daha yanmış oldu. Peki sizce Hande gerçekten Yaman'ı seviyor mu? Fikriniz nedir ve lütfen yorumlarda buluşalım. Fakat Hande sevse de sevmese de Yaman'ın aklını karıştırmaya devam edecek. Zümrüt Hanım'ın gözü devamlı olarak annenin üzerinde olacak. Bu karışıklığın ortasında Adnan Bey hemşiresi e, çok yakınlaşacak. Ferit annesini tamamen varlığına devredecek, hayatına sıfırdan başlayacak. Ve ben de bu imana e, videomuzda yaklaşacağını söylemiştim. Onların planları e, kim? Katilin izini sürmeye devam edecek Ferit deli e, aktarmak için, deliller aktarmak için. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşçakalın.